Avsallar Mahallesi'ndeki bir turistik çarşıda sürekli bir şahsın esnafı dolandırdığı iddia edildi. Turistlerin yaşadığı bir sitede görevli olduğunu ve onlara yüklü malzeme satacağını söyleyen şahıs esnaftan komisyon ücreti almaya başladı. Aynı yöntemle farklı tarihlerde yedi sekiz kişiden para alan M E esnafları hayali ofisinin olduğu yere götürerek ortalıktan kayboldu. Dolandırıldığını düşünen esnaflarsa jandarmaya giderek M E hakkında şikayetçi oldu. Şüpheli M E'nin yine bir esnaftan on beş bin lira aldığının fark edilmesi üzerine çarşıda kovalamaca yaşandı. Çarşı esnafı M E'yi yakalayıp kaçmaması için de elektrik kablosuyla elleri ve ayaklarını bağladı. Çevre esnafı ise şüpheliyi günlerdir yakalamaya çalıştıklarını söyledi.
Altı günden beri biz işi gücü bırakmışız sırf bu adamı yakalamak için. Bugün de gene aynı işi yapınca biz peşine düştük ve etkisiz hale getirdik. E, kolluk görevliler de geldiği zaman e, o şekilde teslim ettik.
Milleti dolandırıyor. Altı gündür biz bu adamın peşinde geziyoruz.
Durumun yüz on iki acil çağrı merkezine bildirilmesinin ardından bölgeye gelen jandarma ekiplerine teslim edilen M E gözaltına alındı.